Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu video kısa bir hasbihal videosu olacak. Ee, inşallah umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ayın on yedisinde yapılan son duyuruyla Açık Öğretim Lisesi'nin birinci dönem kayıtlarının artık tamamlandığı duyurulmuş oldu. Ayın on yedisinde daha önce ücretini yatırıp da kayıtlarını yaptıramayanlar için bir günlük bir süre tanındı ve bu son duyurudan sonra Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü'nün resmi web sitesi tekrardan o derin uykusuna çekildi arkadaşlar. E, açık öğretimin maalesef ki böyle bir kötü tarafı var. Yani resmi siteden arkadaşlar birkaç ayda bir, bazen işte birkaç haftada bir, e, bir duyuru yapılır. Ondan sonra arkadaşlar ta ki sınava kadar e, herhangi bir bildirim ya da duyuru gelmez. Dolayısıyla maalesef ki açık öğretime kaydoldum, ben şimdi ne yapacağım? Ya da açık lise kayıtlarını kaçırdım, ben şimdi ne yapacağım şeklinde soruların da ön arkası genellikle kesilmez. Zaten bizim kanalımızın ve AçıkTercih Açık Lise uygulamasının var olma nedeni de arkadaşlar tam bakın bu durum. Ee, bu durumdan dolayı arkadaşlar zaman zaman videolarla bilgilendirme yapıyoruz. Ve yine bu durumdan dolayı hem size inşallah en iyisinden, en kalitelisinden bir ders çalışma aracı hem de gelişmeleri günlük olarak takip edebileceğiniz e, sınav takvimini, kalan zamanı, duyuruları ve tabii ki çıkmış testler ve denemeleriyle AçıkTercih uygulamasını arkadaşlar hazırladık. Sevgili arkadaşlar, e, şu anda kayıt yenilemeyi kaçırdım, yeniden bir ek süre verilir mi? Bir uzatma olur mu diye sorular geliyor. Buna bir kısa cevap verelim. Sevgili arkadaşlar normalde artık böyle bir ihtimal yok gibi görünüyor ama ama arkadaşlar geçmiş yıllarda da karşılaştığımız bir durum. Son iki yıl içerisinde birkaç defa karşılaştığımız bir durum var. Sınavın şekliyle ilgili hani onu da çokça soruyorsunuz. Sınav online mi olacak? İnşallah online olur şeklinde. Arkadaşlar bu sınavın da online olacağını tahmin ediyoruz ve online sınav duyurusuyla birlikte geçmiş dönemlerde aynı zamanda kayıt yenileme tarihlerini kaçıranlar için e, ek bir süre verilmesi söz konusu oldu. İşte tam bu nedenle e, yine arkadaşlar kaydı kaçıran arkadaşlarımızın uyanık olmasında ve bizi takip etmesinde büyük yarar var. Çünkü her an yeniden arkadaşlar bir e, kayıt yenileme ile ilgili imkan açılması söz konusu olabilir. Tabii her an dedik, yani bir ay hatta kırk gün boyunca teyakkuzda durun anlamında da demiyorum bunu. Ee, genellikle arkadaşlar sınav tarihine yakın tarihlerde birkaç hafta kala bu durum olur. Yani Kasım ayının arkadaşlar içerisinde böyle bir duyuru beklenebilir.
E, tam tarihini şimdiden, ne sınavın tam tarihini ne de arkadaşlar olası bir ek kayıt süresinin tam tarihini şimdiden söylemeye imkan yok. Ne zaman diye soran arkadaşlarımız için sadece kanalımıza abone olun ve bildirimleri, bildirim zilini tümü olacak şekilde açık tutun diyorum arkadaşlar. Hani şu geçtiğimiz beş günde de gördüğünüz gibi yerli yersiz videolarla sizi zaten rahatsız etmiyoruz. Zamanınızı çalmıyoruz. Ee, ama gerektiğinde gününde, aynı günde herhangi bir değişiklik, bir gelişme olduğunda videolarla sizi bilgilendiriyoruz. Bu nedenle abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diye bir kere daha belirtiyorum. Ve sevgili arkadaşlar yine artık şuna bir bakalım. Kısa olacak dedik ama çok da kısa olmadıysa kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, AçıkTercih uygulamasını açıyorum ve arkadaşlar bakın sınava kalan süreyi görüyorsunuz. bir ay sekiz gün ve on dört saat şeklinde. Sınavın tarihini arkadaşlar ben bir ila on Aralık arasında olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bu son sınav özellikle üniversiteye yerleşmiş ve mezun olmak için birkaç dersten beklemeli olan arkadaşlarımızı ilgilendiriyor ve dolayısıyla onlar için bu sınavın Aralık ayının ilk günlerinde yapılıp aralığın sonuna kalmadan sonuçlandırılması ve mezuniyet belgelerinin E-Devlet'e, elektronik sistemlere düşmesi şart. Bu nedenle sınavın geç tarihe bırakılması söz konusu değil. Ee, öyle bir imkan ya da ihtimal yok. Bu nedenle arkadaşlar kalan süre olarak ben tahmini olarak bir ay sekiz gün ve sınavın başlangıç tarihi olarak da Aralık ayının başlarında bir gün şeklinde e, tarih veriyorum arkadaşlar. Şimdi kalan süre aslında dikkat ederseniz bir ay bir hafta gibi bir süre. Dolayısıyla özellikle artık ders çalışmam lazım diyen arkadaşlarımızın başlaması da gerekiyor. Başlamışsanız sorun yok arkadaşlar. Belli bir düzende her gün en azından birkaç ünite, bir iki ünite okuyarak ve her gün yine en azından bir iki dersten arkadaşlar çıkmış soruları çözerek ilerlerseniz zaten arkadaşlar zaman rahatlıkla yetecektir. Bu çerçevede yani ben iyi çalışayım, yüksek notla geçeyim diyenler için günde en azından dört beş tane test arkadaşlar mutlaka çözün diyorum. Ve her gün mutlaka e, sorumlu olduğunuz derslerden, sınava gireceğiniz derslerden en azından arkadaşlar birkaç ünite okuyarak ilerleyin. Kitaplardan okumak ve çıkmış soruları çözmek. Peki bu yetmezse ne olacak?
O zaman da arkadaşlar bakın YouTube'da aslında dünya kadar konu anlatım videosu ücretsiz şekilde var. Önemli olan doğru videoyu bulmak. Bunun da yolu e, arkadaşlar kitaplarınızdaki konu başlıklarına ve ünite başlıklarına bakar, bakın. Hangi üniteyi, hangi konuyu anlayamamışsanız o konuyu YouTube'da aratmanız yeterli. Bu şekilde arkadaşlar ücretsiz olarak konu anlatımı kısmını da halledebilirsiniz. Evet, e, ana hatlarıyla <clears throat> içinde bulunduğumuz tarih itibariyle söylenebilecekler bunlar. E, bir kere de altını çizeyim arkadaşlar. E, mezun olmak için biraz çaba gerekiyor. Sınav online olsa ya da başka bir şekilde olsa da arkadaşlar her ne şekilde olursa olsun mutlaka arkadaşlar çıkmış soruları çözerek çalışmanızı tamamlayın diyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.